Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı sonucuna nasıl ve nereden bakılır ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdiden söyleyeyim, ümit ediyorum bursluluk sınav sonuçlarınız istediği gibi gelmiştir. Yorumlarda da sonuçlarınızı bizlere belirtmeyi unutmayınız. Hemen söyleyelim şimdi. Milli Eğitim Bakanlığı sayfasına giriyorsunuz. Bakın herhangi bir arama motoruna M E B yazacaksınız. Yazdıktan sonra sayfaya girdikten sonra hemen Milli Eğitim Bakanlığı'nın duyuruları var. Orada zaten daha ekran açıldığı gibi sonuçlar açıklandıysa sonuçlar açıklandı diye sizlere bir bildirim geliyor zaten Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Ardından bildirim gelmediyse duyurular kısmında bursluluk sınav sonucuna tıklıyorsunuz ve tıkladıktan sonra karşınıza da böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T C kimlik numaranızı gireceksiniz, doğum tarihinizi ve ekranda yazan kodu girdikten sonra, e, bursluluk sınav sonucunuzu öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Yani bu şekilde kolay bir şekilde bursluluk sınav sonucunuzu öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi zor bir yanı yok. Milli Eğitim Bakanlığı sayfasına girip duyurular bölümünden sonuçlar kısmına tıkladıktan sonra, e, ardından bu sayfaya geleceksiniz. Sizin T C'niz, doğum tarihiniz ve ekrandaki kodu yazarak, yani sizin ekranınızdaki kodu yazarak, buradaki kod, e, farklı hep çıkıyor. E, o kodu yazarak sonucunuza ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.